Merhaba. Creative A I Challenge'a katılmak çok kolay. İşte adımlar. İlk adım temayı seçmek. Vodafone Türkiye'nin belirlediği teknoloji veya sürdürülebilirlik temalarından birini seç. Biz bu kavramları hangi boyutlarıyla ele alabileceğine yönelik birkaç öneri paylaştık ama sen çok daha geniş düşünebilirsin. İkinci adım videoyu üretmek. Yapay zeka ile üreteceğin video altmış saniyeyi geçmemeli. Ama biraz uzun ya da biraz kısa olursa yine kabul ederiz. Videoda müzik, dış ses ve kısa metinlerde kullanmalısın. Ve bunların her biri yine yapay zeka tarafından üretilmiş olmalı. Üçüncü adımsa başvuru yapmak. Videonu tamamla ve başvuru formunu doldurarak yarışmaya gönder. Unutma, bize kullandığın yapay zeka araçlarını ve onları hangi komutlarla yönlendirdiğini göstermen gerekiyor. Kuralları okumayı sakın unutma. Yaratıcılığını konuştur, yapay zeka ile geleceğin hikayesini sen yaz.